Aksaraydayız. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı? on beşe ilk ulaşan kazanır, iyi seyirler. Beyefendi merhaba. Buyurun. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Tayyip Erdoğan. Öyle.
Beğeniyorsunuz.
Tabii ki.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Uh, I am not from
Okay, thank you. Ablacığım Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Gel. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan. Neden hiç? Görmüyor musun? Bütün İstanbul'u o inşa etti.
İnşa etti.
Uçaklar, her şeyi o inşa etti abi. Bu kadar yani.
Çok iyi diyorsun.
Mardin, işte Mardin eskisi terördü. Terörle doluydu. Şimdi hiçbir şey aynı.
Sen nerelisin?
Mardin.
Mardinlisin. Her şey çok güzel diyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Sağ olasın. Abim merhaba. Abim Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kesinlikle Mansur Yavaş.
Neden?
Her şey belli değil mi ortada?
Soruyoruz.
Vatandaşların halini herkes görmüyor mu? Görmemek için insanların kör olması gerekir. Bak şuraya. Hiç mutlu bir tane insan görüyor musunuz? Bak. Kimsenin elinde bir poşet görüyor musunuz? Herkes diyor alışveriş merkezlerinde yiyorlar, içiyorlar. Peki kardeşim, bu çocuklar süt içmezse, yumurta yemezse, peynir yemezse, balığını yemezse bu çocuklar geri zekalı olur. Hadi ebeveynler bir şekilde kendini idame ettirebilir, kabul ediyorum. Ya bu yoklukta Allah'ını seversen bir litre şu kadar olmuş su, elli miligram su olmuş üç lira, dört lira. beş lira bir bardak çay. Buyurun ikram edeyim size. Değil mi? İnşallah Allah bizim başımızdan bunu alsın. Neden biliyor musunuz? Ben zamanında bunlara oy verdim. Kendi ailemle karşıma aldım. Ben onlardan haklarını helal etmelerini istiyorum. Bunlar yüzünden ben insanların kalbini kırdım. Yanlış yapmışız. Dini kullanaraktan insanları sömürüyor. Sen camiye gidiyorsun, cuma kılıyorsun. Değil mi? Cuma kılıyorsun. üç yüz tane konvoyla gidiyorsun. Sen Allah'ı mı kandırıyorsun? Allah'a mı kazık atacaksın? Allah'ın evine gidiyorsun. Siyaset yapıyorsun. Cennet vaat ediyorsun ya. Ya bu halk bu kadar geri zekalı mı? Veya geri zekalı mı görüyor yani? Koskoca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin başkanlığını yapmış İsmet Yılmaz gibi bir insan değil mi? Camide siyaset yapıyor ya. Tayyip Erdoğan'a diyor oy vermeyen diyor, veren diyor ruzu mahşerde diyor hesap sormayacak. Baba baba sen Allah'la kontrat mı imzaladın Allah'ını seversen ya? Bu ne saçmalık? Bu nasıl bir duygu? Nasıl bir dünya? Ben anlayamıyorum yani. Bunların dünyası, bunların Allah'ı nokta.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan?
Abi ben yapmayayım röportaj ya.
Buyurun abim. Gel abim. Niye yapmıyorsun? Bir vatandaş değil misin?
Ya vatandaşım ama bana kalsa Mansur Yavaş derim ben.
E yeter abi, Tayyip Erdoğan artık e, yaşlandı. otuz yıldır siyaset yapıyor yani. Artık bir heyecan kalmadı kişiden. Yani kötülemiyorum, artık bir heyecan, bir zevk ben görmüyorum kendisinde.
Teşekkür ederim.
Onun için ben e, Mansur Yavaş veya daha genç nesiller olabilir yani. İlla Mansur Yavaş değil. Daha gençler olabilir yani. İlla bir cumhurbaşkanı ülke yöneten bir yaşlı olmasına, olmasına gerek yok. yetmiş yaşında, seksen yaşında, doksan yaşında insanlara gerek yok yani. kırk beş yaşında, elli yaşında, altmış yaşında bir sürü insan var ülkemizde.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
iki iki devam ediyoruz. Merhabalar. Beyefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyorum.
Mansur Yavaş. yirmi yıl yeter artık da. yirmi yıl iyi hizmet verdi. Bir de değişiklik olsun. Her zaman pilav yenmez diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Beyefendi merhaba. Buyurun, Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
İkisine vermem.
Kime verirsiniz?
Demirtaş'a vereceğim.
Peki ikisi de olsa?
İkisi olsa İmamoğlu'na vereceğim.
İmamoğlu. Teşekkür ederim. Sağ olun. üç iki. Beyefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip tabii ya. Mansur Yavaş'ı ne yapacağım? Daha alışmamış ki. Ya bir siyasette ne yapamadı? Daha dur bakalım. Daha ilk sezonda olur mu ama? Yani şimdi Tayyip Erdoğan ilk İstanbul Belediyesi olduğunda onu da biliyorsun hapise attırdılar, bilmem şehirler yaptılar. O kolay değil. O da biraz çalışsın, o da bir zaman alışsın.
Sabır zaman.
İnşallah o da olur.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Bence eee, birazcık beyni olan bir insanın bu saatten sonra Tayyip Erdoğan'a oy vermesi gerektiğine ben inanmıyorum. Sadece birazcık beyni olan bir insanın. Ben ilk seferinde ona oy verdim. Zaten yaşım yettiği zaman o geldi. Askerden geldim, oy kullandım. seksen doğumluyum. iki bin yediden sonra şeylerde ben biraz meraklıyım, öyle bir araştırmalar falan yaparım dünyadaki şeyler. Hani araştırma yaparım derken bile kendime internetlerden, videolardan böyle bakıyorum yani, bu kadar. O gün Tayyip Erdoğan iktidara geldiği zaman hani bu ülke batmış diyorlardı ya abi. Doğru mu? Bitmişiz diyorlardı ya abi. Türk lirasının değeri ne kadardı kaybı bugünkünün karşısında? Ne kadardı?
Fark var diyorsun.
Yüzde üç yüz. Yani şu anda bizim paramızın değeri yok. O günün karşısında hani, hani bitmişiz, sokaklarda yatıyoruz, battaniyelerde yatıyoruz. Su yok, ekmek yok ya.
O zaman
Para vardı. Ha, gitmişler işte kafalarını hala şeye takıyorlar. yetmiş dört hareketine. Ayıptır size ya. Ermenistan orada. Hadi iyi. Hadi Amerika'ya karşı yap. Hadi ben göreyim abi.
peki Mansur Yavaş ve Recep Tayyip Erdoğan aday olsa? Mansur Yavaş.
Şimdi Mansur Yavaş da biraz aşırı milliyetçi.
Bak ben Kürdüm, Doğu Güneydoğuluyum. Bugün Türkiye Cumhuriyeti'ndeki bütün bütün siyasi liderleri getirse benim oy vereceğim tek kişi vardır. O da İmamoğlu'dur. Çalışmasa da karakterlidir, saygılıdır. Ben onu eleştirdim. Ben Sultanbeyli'de pazarcıyım. Öyle bir eleştirdim ki inanın bilerek üstüne gittim. Adam yüzünü karıştırmadı. Sonra bir zaman geçti, bir daha geldi. Dedim ki teşekkür ediyorum. Niye dedi, ben bilerek senin üstüne geldim. Gidin Tayyip Erdoğan'ı eleştirin bakalım.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Merhaba hanımefendi, nasılsınız?
Merhabalar, nasılsın, iyi misin?
Sağ olun.
Ben yabancı.
Siz yabancısınız. Burada mı yaşıyorsunuz?
Evet, Türkiye çok burada, evet, Türkiye çok seviyorum ama çok pahalı ya.
Pahalı.
Niye şimdi böyle?
Nereden geldin?
Ben Tunusluyum.
Tunus. Tunus'ta pahalı değil mi?
Aynı, aynı.
Aynen. Ee?
<laughs> O zaman Tunus gidiyor. <laughs> Teşekkür ederim.
Yok yok gel. Burada da gez, tatilini yap.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Sağ olun. Beyefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş mı? Recep Tayyip Erdoğan mı? Recep Tayyip Erdoğan olmasın da başka kim olursa olsun.
O zaman Mansur Yavaş. Neden?
Yani. Ya Türkiye'nin anasını ağlattılar, görmüyor musun abi? Neden olsun yani? Türkiye'nin anasını ağlattılar. Bir şey bıraktılar mı? Sizce bir şey bıraktılar mı? Yok. Yani Ekrem İmamoğlu olsa benim için daha iyi ama e, Mansur Yavaş'la fark etmiyor yani. Tayyip olmasın da kim olursa olsun. İşte.
Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan. Neden? Müslüman e, Müslümanlığı çok iyi. Bir de e, Müslümanın gelişmesi için de daha etkisi var. E, bu, bu yolda e, şeysi çok büyük olduğu için her sefer onu tercih ediyoruz. Kalanı ondan sonra sırada yani. Rica ederim.
Sağ olun. Buyurun beyefendi. Mansur Yavaş mı? Şöyle alayım abim. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş. Çünkü o daha iyiydi şimdi baksana. Bir tane Türk kalmadı Türkiye'de. Hepsi yabancıydı bak. Onun için gittikçe yabancı oldukça bura bura batar. Ruslar olunca niye Türkiye'nin şeyleri çok iyi gidiyordu? Çünkü neden baksana hepsi Arap. Yani hiçbir şey yaptıklarına kendilerine çalışıyorlar. Ben isterim Mansur Yavaş gelsin. Ama Tayyip'in gelmesini istemem. Tayyip Türkiye'yi batırdı baksana. Ülke bitirdi.
Teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler. Beyefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diyorsun?
Yani anlamadım, nasıl yani?
Yabancısınız.
Yabancı.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Merhabalar. Nerelisin?
Afrikalıyım.
Afrika, hoş geldin. Görüşürüz kardeşim. Abim Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan? Merhabalar. Abim merhaba, nasılsın? Beyefendi merhaba, nasılsınız? Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Efendim?
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Hayırlısı neyse olsun ya.
Size göre kim?
Tayyip Erdoğan iyidir ama Mansur da olabilir ya. Olmuyor diye bir şey yok. Hayırlısı neyse olur ya. Rabbim ne eylerse güzel eyler.
Amin. Merhaba abim. A, merhabalar. Türk. Türk müsün? Arap, okey. Merhabalar, nasılsınız? Buyurun. Nereye böyle? Abim merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Bir yandan Türk bulmaya çalışıyorum. Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan?
Yok baba.
Gel abim. Karşım Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan?
Recep Tayyip Erdoğan hariç herkes.
Mansur Yavaş. Neden?
Fark etmiyor. Nedeni ortada.
Gel abim.
Görüyorsun.
Teşekkür ederim. Altı. Merhabalar.
Merhaba.
Gel abim. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyorum.
Abi ben yabancıyım, ikisini de severim ama.
İkisini de seviyorum. Peki oy kullanabiliyor musun seçimlerde?
Aynen. Oy kullanamıyorum maalesef.
Teşekkür ederim.
Ama oy kullansaydım düşünmem lazım.
Teşekkürler. Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ee, teşekkür abi. Ee, e, Turkish e, güzel vallahi.
Teşekkür ederiz. Hanımefendi merhaba.
Merhaba.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Şikabam sat, Erta. Şikabam sat.
Ha yabancı, okey. Thank you. Okay, thank you. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Uh, speak English.
Ah, okay. Where are you from?
From Iraq.
Irak.
Yes.
Okay, welcome. Thank you.
Welcome.
Evet, Türk bulmakta zorlanıyorum. Gençler nasılsınız ya? Filistin. Oh, okay, thank you. Merhaba abim. Türk müsün? Sigara içişinden belli Türksün abim.
Türk değilim ama keşke Türk olsaydım.
Nerelisin?
Suriyeliyim.
Suriyelisin.
Ha.
Peki oy kullanabiliyor musun abi?
Keşke kullanabilsem, kullanırdık.
Evet. Kullanabilsen kime kullanırsın?
Kullanamıyoruz. Sadece Suriyeli vatan, Türk vatandaşı olanları kullanabilir. Ama bizim gibi geçici kimlik altında o kullanamaz.
Peki kullanma şansın olsa kime kullanırdın?
Tabii ki Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Neden? Herhangi bir Türk vatandaşa sor, zaten sana cevap verir. Tamam mı? Ama kafası çalışmayan ya da dünyayı görmeyen, tamam mı? Recep Tayyip Erdoğan'ı yanlış görür. Bir de gözünü görmez zaten. Tamam mı? Recep Tayyip Erdoğan biz yabancı olarak, bak yabancı olarak. Bütün buradaki yabancı, sadece Suriyeli demiyorum bak. İstedim bak yürüyen kişiler yüzde doksanı zaten yabancı burası. Tam Aksaray Meydanı'nda yüzde doksanı yabancı. İstediğin ülkeden sor. De ki sana diyecekler Recep Tayyip Erdoğan. Niye? Onun gibi adam bu ülkeye gelmedi. Türkiye, bak Türkiye biz yabancı olarak Türkiye ne olduğunu, kim olduğunu bilmiyorduk. iki, sene iki binden sonra Türkiye Türkiye oldu. Güçlü Türkiye, her şey Türkiye oldu. Türkiye hiç kimse tanımıyordu. Bak ben benim yaşım iki yaşındaydım. Bu Türkiye turist olarak geliyoruz. Suriyeli mi ama turist olarak geliyor. Ha bugüne kadar geliyoruz. Gezmeye her şeye geliyoruz. Turist olarak geliyoruz Türkiye. Ama Türkiye sene iki binden sonra başka bir Türkiye oldu. Başka bir ülke oldu. Bak bugün düşün, televizyonda izliyorsunuz. Türkiye nerede? Tamam, Türkiye nerede? Arap ülkeler nerede? Ha ben Suriyeliyim. Niye Arap ülkeleri geçmiyoruz? Müslüman ülke değil mi? Ama orada Müslümanlık geçmiyor. Burada geçiyor. En güçlü, bak bütün dünyada, bütün Orta Doğu'da en güçlü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan olmuş.
Bütün Arapların önünde görüyoruz. Bütün Müslümanlara tacı olmuş Recep, Recep Tayyip Erdoğan. Allah başımızdan eksik etmesin Recep Tayyip Erdoğan. Ha keşke Türk vatandaş olsaydı, sadece oy değil canımızı bile verirdik. Canımızı bile verirdik Recep Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, rica ederim. Sağ olun.
İyi günler. Merhabalar. Türk müsün?
Evet, Türkçe bilmiyorum.
Okey, teşekkürler. Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz.
Tayyip Erdoğan.
Abi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden?
Hiçbir şey bırakmadı, her şey yaptı. Daha ne istiyoruz? Hastaneye gidiyoruz bedava, her şey, yaşlılara, engellere, her şey maaş. Her şey süper.
O yüzden.
Tabii. Bütün sülale Erdoğan.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Sağ olasın. altı altı devam ediyoruz. Yabancı. Nerelisin?
Tunus.
Tunus.
Evet.
Teşekkürler. Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden abi?
Çünkü kardeşim bak şimdi eğri oturalım doğru konuşalım. Tayyip Erdoğan'ın bir sürü yanlışları var mı? Var. Ben seçmen olarak eleştiriyor muyum? Eleştiriyorum. Ama şu var, ben yurt dışından daha yeni geldim. Tayyip Erdoğan gerçekten yurt dışında çok büyük bir vizyon oluşturdu. Yani bizim haritada yerini bilmediğimiz ülkelerde bizi biliyorlar. Tayyip Erdoğan'ı biliyorlar, bize inanıyorlar, bize güveniyorlar. Türk halkının gücünü görüyorlar. Ben bunu bizzat gittim, gördüm, yaşadım, geldim. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın gitmesi demek Türkiye'nin abi iki yüz sene geri gitmesi demek. Dünya çapında vizyon oluşturabilmesi için. Bu şekilde bakmak lazım olaya. Tayyip Erdoğan'ın hataları var mı? Birçok hatası var. Ben eleştiriyor muyum? Eleştiriyor muyum? Küfür ediyor muyum? Ediyorum. Ama bunu dünya global olarak bakmak lazım. Milliyetçi gözüyle bakmak lazım. Türk vatandaşı olarak bakmak lazım. Türkiye'nin vizyonu şu an dünyada gerçekten yayılmış durumda. Bundan yirmi sene önce bizim başbakanımızı medya patronları pijamayla karşılıyordu. Cumhurbaşkanımız, başbakanımız kumarhanede dayak yiyip burnunu kırıp geliyordu. Türkiye'nin böyle bir vizyonu vardı. Ama şimdi Türkiye'nin vizyonu o kadar çok değişti ki dünyada. Ya bugün İngiltere Başbakanı'nın omzuna elini koyup bu şekilde davranıyor bizim Cumhurbaşkanımız. Bu ne demek? Türkiye'nin vizyonunun büyümesi demek. Bu şekilde bakalım. Geçmişte bu ülke için bedeller ödendi mi? Ödendi. Bak biz burada şimdi rahat rahat konuşup bir şeylerin tartışmasını yapabiliyorsak Çanakkale'de şehit olan on beş on altı yaşındaki dedelerimizin hürmetine yapıyoruz. Onlar bizim rahatlığımızın bedelini ödedi. Biz de bizden sonraki nesillerin bedelini ödemek zorundayız. Bedelsiz hiçbir şey yok bu dünyada. Ve şu an dünyada büyük bir kriz var. Evet, Türkiye'de hayat çok pahalı, asgari ücret yetmiyor. Ben hak veriyorum insanlara. Gerçekten haklılar. Ama dünyada var bu kapitalist sistem krizi. Biz de bir şeylerin bedelini ödeyeceğiz. Bizden sonraki nesillere de bu ülkeyi, bak ben biraz önce Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri'nin türbesinden geliyorum. Ya düşünebiliyor musun? Bir tarih yazmış ya. Biz bu emanete sahip çıkacağız kardeşim. Bedeller ödeyeceğiz ama bizden sonraki nesillere bu emaneti bırakacağız. Böyledir yani. Rica ederim, kolay gelsin.
İyi günler. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Güzeldir.
Okey, yabancı. Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Abi yeter be. Ne Tayyip'i ya? Tayyip öldü bitti.
Niye?
Abi bitirdi Türkiye'yi, daha niyesi mi?
Peki Mansur Yavaş ve Recep Tayyip Erdoğan aday olsa?
Mansur ya, kim olursa olsun ya. Yeter ki bu Tayyip olmasın, kim olursa olsun. Ben teşekkür
Merhaba beyefendi. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Neden?
Neden öyle?
Buyurun beyefendi, size soralım. Teşekkür ederim abim. Abim Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyor. Beyefendi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ülkesini seven kime verirse o.
Kime verir abi?
Bilmiyorum. Onu da milletin takdirine bırak.
Sen kime verirsin abi?
Ben kimseye vermiyorum.
Sevmiyor mu ülkeni?
Sevmiyorum.
Niye?
Bu kadar çok ülkeyi seven varken biz de sevmeyelim.
Teşekkür ederim. Beyefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip, Recep Tayyip Erdoğan. Her zaman baba adam. Ya, kolay gelsin.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
No Turkish abi.
Beyefendi size soralım. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Neden Mansur Yavaş?
Başarılıdır şimdi belediye başkanından. Başarılıdır onun için.
O yüzden.
Evet.
Teşekkür ederiz. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Kararsızım ben.
Gel abi sana sorayım.
Ya buyurun, buyurun baba buyurun.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ya ikisi de kim gelse aynı. İlk önce çocuğunu düşünüyor. İlk önce çocuğunu uçak.
Peki sen kime oy verirsin ikisi aday olsa?
Vallahi ben bilmiyorum şimdi bu anda ortalıkta kalmış. Kime versem ilk önce çocuğunu uçağa bindiriyor, ondan sonra diyorlar bak nasıl dünya nasıl. Ondan sonra hiçbir şey kimse vermiyor. Bak bu işi yapıyorsam de, gerisini kimse yapmıyor.
Teşekkür ederim. Sizin var mı yorumunuz? Yaş kaç?
Ee,
Okey, teşekkürler. Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Vallahi Tayyip Erdoğan iyi de piyasa iyi değil. Tayyip Erdoğan mükemmel adam. Fakat e, yani bugün bize emekliyim ben. Denizcilik işletmelerinden emekliyim. Bugün bize yüzde kırk bir şey ve zam verdi ama bu zam bir baktık arkasından hemen zamlar geldi. Çiçek yağı kırk lira oldu kilosu. Yani bu zamları bunları durduramıyorlar. Yani bu piyasayı durdurmak gerekir. Bu kadar halk günah, perişan oldu.
Peki ikisi aday olsa kime verirsiniz? Kimi destekler? Mansur Yavaş ve Recep Tayyip Erdoğan.
Vallahi abi bu vaziyette Mansur'u desteklerim.
Mansur Yavaş'ı destekler.
Desteklerim.
Teşekkür ederim.
Rica
Sağ ol. Buyurun beyefendi. YouTube kanalıyız biz abi. Beyefendi merhabalar. Mansur Yavaş ve Recep Tayyip Erdoğan.
Niye başka yok mu adam kardeşim?
Bugün Mansur Yavaş sorduk. Daha sonra diğerlerine.
Hayır, hayır, hayır. Eskişehir Belediye Başkanımız Büyükerşen. Bir numara aday.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Gel. Türk müsün? Gel abi. Ha, Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan başka bir alternatif olur mu ya?
Neden abi? Gel abi.
Lider, lider belli, hizmet belli. Bu Türkiye'de bunu görmeyen varsa biz ne görüyoruz onu bilmiyorum.
Görmüyorlar mı abi?
Görmüyorlar bence yani daha nasıl çalışacak adam. Uyumuyor, gözlerinden belli. Tebrik ediyoruz. Recep Tayyip Erdoğan diyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Siz nasılsınız?
Neresiniz? Ben teşekkür ederim.
Ankaralıyım, Ankara'dan geldim.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz. Bugün de size soralım.
Böyle bir soru sorulur mu? Millet kan ağlıyor. Tabii ki Mansur Yavaş. Başka bir kurtuluşumuz var mı arkadaşım? Cumhuriyeti kökünden silkeliyor adamlar. Yani artık Türk insanın den- genleriyle oynandı. Ne diyor? Türklüğü ayaklarımın altına aldım. Türklüğü ayaklarının altına alan bir insan ile Mansur Yavaş kıyaslanabilir mi? Yani ümidimiz Mansur Yavaş. İnşallah Ekrem İmamoğlu sekiz yüz bin oy fark attı. Mansur Yavaş sekiz, sekiz <laughs> milyon fark atacak. Hoşçakalın.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ankaralı bulduk. Ablamıza. Abim Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Ya ikisinin İmamoğlu ile Tayyip'i sorsaydın direkt Tayyip derdim Sayın Cumhurbaşkanım. İkisini de seviyorum şimdi.
Peki ikisi aday olsa?
İkisi aday olursa benim vallahi ikisine de vermem. İkisine de oy kullanırım veya kırılmasın.
Kimse kırılmasın diye.
İkisini de seviyorum ben.
Size soralım abim.
Ama İmamoğlu'yla Tayyip derseniz direkt Tayyip derim. Direkt. Tayyip Erdoğan'ın yaptığını şu Türkiye kimse yapmadı. İnkar etmeyelim Sayın Cumhurbaşkanımızın. Ama İmamoğlu geldi İstanbul'un anasını batırdı. Berbat etti.
Sağ ol abim. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan da Mansur Yavaş'ın kapasitesi nedir ya? Kapasitesi nedir? Dünya lideri olabilmek için, yani bir ülkenin lideri olabilmek için bir kapasitesi olması lazım bir adamın. Bir altyapısı nedir Mansur Yavaş'ı tutturmuşlar. Türkiye medyası şişirip adamı sunuyor. Gerçekçi olacaksınız. Ben bin dokuz yüz yetmişleri biliyorum. Mansur Yavaş'ın da biliyorum. Ben bir Türkeşçinin oğluyum. Mansur Yavaş'ın ne olduğunu biliyorum. Sol kesimin oylarıyla orada tutunuyor. Çok ayıp. Onun Cumhurbaşkanı olması kadar kötü bir şey şu devletin başına gelemez. Bu kadar.
Sağ olun. Evet, sorumuza devam ediyoruz. Beyefendi merhaba. M- Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Erdoğan. Erdoğan çünkü sevimli, kendisi çalışmış. Memleketi kendisi doğrulttu.
Teşekkür ederiz. Merhabalar. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Abi yabancıdır burada vallahi.
Aa, okey. Sağ ol. Beyefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tabii ki reis.
Anlatmakla bitmez ki. Reisin bir sürü başarıları var. Mansur Yavaş'ın ne başarısı var gösterebilir misiniz?
Soruyoruz.
İşte sizce var mıdır? Yok. Sonuna kadar reis.
Sağ olun. on bir on iki Recep Tayyip Erdoğan önde. Beyefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı? Buyurun abi. Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
He?
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Neden?
Bizden de onun için.
Teşekkür ederiz. on iki on iki devam ediyoruz. Hanımefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz. Evet, sorumuza devam ediyoruz. on iki on iki kafa kafaya gidiyor. üç kişi kaldı. on beşe ilk ulaşan kazanacak. Soruyoruz. Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip.
Tayyip Erdoğan neden?
Neden? Her şey ortada zaten. Yaptıkları icraatlarla. Valla bundan sonra da Tayyip yani.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Beyefendi merhaba. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı diye soruyoruz. Gel abi. Hanımefendi merhaba, nasılsınız? Merhabalar. Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Recep Tayyip Erdoğan.
Neden? Teşekkür ederim. Abi Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Mansur Yavaş.
Neden abi?
Neden? Çünkü e, Recep Tayyip Erdoğan Türkiye'yi batırdı. Aldığımız şu anda bir ekmek, yetmiş beş kuruşa aldığımız ekmek, e, şöyle söyleyeyim abime, yetmiş beş kuruş aldığımız ekmek şu anda beş lira. beş kilo şeker aldığımız otuz lira, şu anda yüz altmış lira. kırk beş lira aldığımız e, yağ şu anda iki yüz altmış lira. Ya abi şu anda e, ve peki bunun durumu olmayan insanlar ne yapsın? Hani ha diyor ki hedef hedef doğru diyordu. Hedef iki bin yirmi üç. Milletin anası ağladı yani. Belki de biz hani çalışıyoruz, belki gidip gez elimiz kolumuz tutuyor ama çalışmayan vatandaş ne yapsın? Kolu sakat olan vatandaş ne yapsın? Kiralar ne yapsın? Suyu ne yapsın? Zamlar ne yapsın? Zam üstüne zam. Milletin anasını ağladı. En azından adamlar gelsin ki bir de hani bir nevi olsa e, rahatlansın. Bak ben kendim de Ağrılıyım. Yani bunu şu an Ağrı gibi bir yerde bir insan zor geçimini yapıyor. Anlatabiliyor muyum?
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben.
Beyefendi size soralım.
Sigaran kaç para senin?
Recep Tayyip...
Sigaran kaç para? Kaç para?
Aldım, sig- aldım sigara. Bak şu anda aldım sigara. on sekiz buçuk. on sekiz buçuk şu anda otuz iki lira. Dayı şunu sen yanlış.
Yalan söylemeyin.
Gel abim size sorayım. Anket yapıyorduk.
Yok.
Mansur Yavaş mı Recep Tayyip Erdoğan mı?
Tayyip Erdoğan abi. Dünya lideri. Türkiye lideri. Gelmiş geçmiş liderlerde ben altmış sekiz yaşındayım. Gelmiş geçmiş hükümetlerin en güzeli. Çoğu da yalan söylüyor.
Direkt sigaraya laf söylediniz neden?
Bu ekonomi, ekonomi dün, Türkiye'de değil, dünyada vardır. Yalnız Türkiye'de değil yani. Ama hakkını veriyor. Ben şimdi üç yüz elli lira yövmiye alıyorum. Ben arkadaşım dediği zaman da kırk lira yövmiye alıyordum ben.
Ya. Ben demek ki kazanıyorum, yiyorum, içiyorum.
Teşekkür ederim.
Adama üç yüz elli lira vereyim, geldim kahvede otur, yanımda çalış diyorum. Adam gelip çalışmıyor. Ben diyor dört yüz lira alırım diyor. Bu adam yok diyor ya, beğenmiyor.
Beğenmiyorum.
Yok diyor ya. Onun için Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan.
Teşekkür ederiz. Abimin vermiş olduğu oyla Aksaray'daki anketimiz de sona ermiştir. Teşekkürler.